Ben her şeyi arkamda bırakıp kaçtım geldim buraya. Sonra o geldi. Burada buldu beni.
Konuşamıyoruz bile. Nasıl konuşacağım bilmiyorum bile. Ama olur ya bazen ben Güneş'e aşık oldum abi.
Belki yıldız gibi olduğu için. Bilmiyorum ama beni ona çeken bir şey var.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Beni de işitme engelli zannediyor. Anlaşamamamıza rağmen huzurluyum ya ben onun yanında.
Gerçeği öğrendim bir gün. Ve gerçeğin acı olduğunu.
Nereye götürdünüz Yıldız'ı? Nereye götürdünüz? Bırak! Nereye götürdün Yıldız'ı? Allah kahretsin!
Deniz, sen nişanlısın.
Güneş!
Eğer bir gün gerçekten bir kadınla evleneceksen onun adı Güneş olur.
Güneşin alevden saçları aşınca karşıki tepeden.